Ben bir dolmalık biber toplayayım. Çocuklara dolma yapacağım.
Şu şeyin videosunu yapacağım.
Sen aldın makineyi yine eline.
Bir şey yapacağım da hemen geliyor.
Hadi yap gel. Daha 3 gün önce topladığımız için bu kadar çıkacak. Bakayım maydanoz birkaç telde olsa çıkar mı? Maydanozlar daha çok zayıf olduğu için üzerlerine böyle kartonları bıraktım. Direkt dedi güneş görmesin. Ama artık açayım. Bugün çok yakıcı değil güneş. Sen nesin? Yabani otsun. Domates görünümlü bir yabani otsun. Çok güzel bir serinlik var bugün. Evet. Bolca tavuk gübresi attım.
Şimdi bana çok misafir gelir Nursen.
Öyle mi?
Tabii şimdi Kadir gidecek ya.
He.
Kadir'i uğurlamaya gelirler.
Evet.
Salatasını yaparım onlara bunun.
Oh iyi.
Yemeğin yanına.
Keşke hani domates, biber falan da olmuş olsaydı şöyle.
Ama şey.
Beton dökeceğim de şuraya.
Vay. Kaçta uyandın?
Ya bugün geç kalktım. Çok güzeldi abi.
Kaçta?
7.30'da.
Ay!
Parfe. Parfe. Ha.
Çünkü bu adam dedim tartılır martılır dedim.
<laughs>
Tartıyı da getireyim.
Kolay gelsin efendim. En çiftçi halinizle çekeyim dedim. Arkadaşlarımın bahçesinin son hali. Evin içini merak ediyor herkes ama olmaz.
Aa, evin içi eşya yok.
Evin içi daha döşenmedi. Yalnız bunları çok güzel yapmışsın böyle sıralayarak. Onlar açmaya başladığında
Ne yapacaksın?
Vallahi
Planın ne?
Ne gibi?
inşallah iyi olur.
Böyle
Ya vereceğim mi ne?
Biraz cılızlar, çok
çok güzel.
Ben veririm. Ben rejimdeyim zaten.
yakınlardı birbirlerine.
Ben alacağım çok benden.
Hiç önemli değil.
Ama hafif vereceğim.
Çok güzel ama.
Gram gram.
Ya boş ver hanımefendileri, biz verelim birader ya.
Aslında senin bura tam çilek yeri mi? Güneş alıyor mu?
Şurası öğleden sonra alıyor tabii
Vereceğiz zaten.
E tamam, o zaman ne güzel çilekler buradan serp.
sürekli.
Biz pazara çıkarız.
Çileği bak nereye yapacağım biliyor musun?
<laughs>
Aşağıya o basamakla inilen yer var ya, onun önüne bir
Ya da hani nane, maydanoz, dereotu.
Ne istiyorsun ya? Bak.
Çünkü onlar direkt güneş vurduğunda da kötü oluyor.
ne diyeceğim, toplamak zor olur buradan bir şeyleri. Yani sürekli bir şekilde çıkacağız.
Yani evet.
Maydanoz olmadı ya.
Maydanoz çok zor ya, olmuyor. Ben Fadime'ye ektirdim tekrar.
Büyümedi. Büyümedi.
Olmuyor. En nazlı olan.
Ya acaba dedim az mı? Bir paket koymuştum.
Ama Handan olanlar büyümesi lazım ya.
Sonra şu merdiven girişinin önüne ha, ortanca.
O yanlışlıkla dikildi, çıkacak aslında.
Ama yo, çıkmasın, gayet güzel.
Çıkmaya da bilir, bir büyürse.
Evet.
İşte buraya şurada çilek vardı, bir tane yerli çilek.
Şu arabayı ben bir yanaştırayım. Tamam.
Onu kaldırdım.
Ha. Aha.
Şimdi o şu küçük çiçeklerden dikeyim dedim.
Evet.
Neydi o turuncular? Aşağıda çok.
Zinya.
Alabilirsin bak, orada çok fazla.
Ve arkadaşımın domates bahçesi. Bak aralıkları çok güzel. Benimki orman modunda oldu. Çok güzel.
Bazılarına mesela yaprağa bakar mısın şuraya? Bak burada bir sürü var.
Hı hı.
Şunlarda. Fakat o yaprağı çok olanlarda yok. Dün dediğini yaptım. Geldim hemen çatallanma noktasına kadar yaprakları aldım.
Hı hı.
Bakalım biraz güçlenecek mi?
Evet.
Bak cevize bakar mısın?
Handan çok iyi yaptınız burayı. Annem.
Artık kurtardı.
Evet. Bizim bahçeden buraya gelen ceviz.
Çok cılız cılızdı.
Tamam, artık evi benimsedi.
Evet, evet.
Maşallah.
Maşallah. Ama bununla çok konuştum. Hatta tehdit bile ettim.
<laughs>
Bak yani o kadar ne kadar canlılar maşallah. Hastalık yok, bir şey yok.
Yok yok, çok güzel.
Domates çok yok. Ya da biz görmüyoruz henüz.
Ama Handan bak olmuyor olmuyor, sonra bir anda diyorsun ne zaman olmuş? Ben videolardan fark ediyorum.
Ha.
Yani bir hafta 10 gün öncesinin videosunda bakıyorum. Cılız cılız olan şey sonra orman haline gelmiş. Evet, buraya fırın konacak. Bir vinç bulsak.
İyi, baya baya bir bostan yaptın ya.
Vallahi yaptım.
Daha eve yerleşmeden.
<laughs> İnanamıyorum. İyi ki yapmışım, çok öğrendim.
Maşallah. İyi ki. Evet.
Yani verim olur olmaz bilmiyorum ama.
Taşları da topladınız sandan, bayağı toplandı.
İlk sürüldü, topladık. Bir daha sürdü Mustafa, topladık. Bu üçüncü.
Tamam.
Artık küçüldü taşlar.
Tabii. Artık o kadarını toplamaya gerek var mı?
Yok, bundan sonra dedik belki bir kere daha sürüp tırmıklarız. Ondan sonra buraya bir toprak atalım.
Evet, şu kenara beton yükseltilecek ve toprak atılacak.
Hı hı hı. Hı.
Böylece bahçe aynı seviyeye gelecek.
Vallahi işte öyle. Baksana pırasalar büyüdüler.
Anne, çok güzel. Evet.
Bak şuradakiler hele anladığım kadarıyla gölge ile güneş bir arada istiyor bu. Orası daha çok büyüdü.
Ha, şunun dibindekiler değil mi çiçekler?
Evet evet, bir de karşısı çok fazla var.
Heh, evet.
Boşaltmam lazım orayı, vaktim olmadı.
Şuradan girersen şuradan geçebilir misin?
Nerede?
Buradan. Şuradan.
Geçelim.
Heh, buradan geçersen şurayı diyorum. Şurayı güzelce çapala, ben domatesleri buraya doğru yatıracağım.
Burayı çapalayayım.
Hı hı, evet.
Şurayı. O kadar.
Evet. Heh, çizmesiz olmaz. Domatesleri yatıracağım. Onun için yatıracağım domateslerin orayı dedim çapa makinesiyle bir otlarını temizle. Bahadır da şimdi o amaçla oraya doğru yol alıyor. Bazı yerler çok uzun süre ekilmediği için taşlaşmış. Evet, işte şu domateslerin şu yanını çapayla dedim al. Çünkü elle çapala çapala çapala. Oo, çok zor. Ne kadar farklı renklerde kelebekler geliyor. Oo, çok toz içinde kaldım. Kaçtım hemen. Şuraya çiçekliğimi atayım. Bak ya, bu kelebek ille bu beyaza çok geliyorlar. Açık sarı, beyaz da değil de. Of, Bahadır vallahi çok güzel yaptı toprağı. Bulgur gibi oldu. Ama kendi de toz içinde kaldı. Şu aradan bakayım geçecek mi? Evet. Geçecek. Aman.
Bakayım salatalıklar kendini toparlayabilecek mi? Çok güzel. Ellerine sağlık. Tamam. Oh, iyi oldu. Çok iyi oldu.
Şu araya gireyim mi?
O araya giremezsin. Oradaki genişlik yetmez.
Girer yeter.
Yetmez. Yetmez. Ya domates gider ya salatalık gider.
Hangi genişlik?
Oradaki bak domatesle o çitin arası bu aralık yeter de orada eşit yapmamışız. Yani bu bize ders oluyor. Bundan sonra aralıkları hep
Bence bu araya girerim.
hayatım oradan çıkamazsın.
Bir deneyeceğim. Eğer riski görürsem geri geleyim.
Tamam. Evet, gideyim karşıdan bakayım. Mümkün değil. Mümkün değil. Ha, tekliğe düşürürse belki. Ama çift bıçakla. Aa. Bak çift bıçak ancak oraya yetiyor. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Köklere zarar veriyorsun. Hayatım tek bıçak olursa tamam ama çift bıçak olmaz.
Başka bir şey değil mi?
<laughs> Bu salatalıklar inşallah, inşallah dirilecek. Bir de Bahadır'ın eli değsin.
Sen orada durma.
Rüzgar bu tarafı getiriyor. Aslında elenmiş kül de savrulmasını sağlıyor o. İyi oluyor.
Eskiden şey yokmuş. İlaç olmadığı zaman büyükler böyle hastalıklarda kül kullanırlar.
Şimdi Candaş mı dedi?
Evet.
Tamam.
Kül kullanılıyor.
Ya kül her derde deva gibi bir şey oldu.
Kül kıymetlendi, evet.
İyi ki bak. Kışın iyi ki. <laughs> Kışın biz meşe odunu yaktık hep. Ve yaktığımız odunların da hepsinin külünü biriktirdik.
Şu anda nereden baksanız hani köpek mamalarının naylonları var ya kalın. Elenmiş haliyle öyle iki torba, yani 15 kilo mu onlar? Tabii kül daha da fazladır. 15 kiloluk o torbalardan iki tane var. Güveçleri yıkarken de ben kül kullanıyorum. Çünkü toprak kabı deterjanla yıkadığın zaman içinde koku ne olursa olsun kalır.
Sabun niyetine.
Dün bütün bahçeye gülleci bulamacı attık. İnşallah şifa olur. Ay bir de rengi nasıl güzel olmuş ama var ya, pompaya dökerken ay böyle içim gitti. Hani şerbet gibi <laughs> içsen içilir gibi bir renk olmuş. Tam olması gereken renk, en canlı haliyle olmuş. İnanılmaz güzeldi. Şimdi bundan sonra notumu aldım. 10 günde bir gülleci bulamacı atılacak bahçeye. Ay bu keratalar. Hatta atarken dedim ki acaba şu kelebekler, arılar rahatsız olur mu? Ama hayır. Onlar hiç rahatsız olmuyorlar. Aksine çok mutlular. Kokarca böceği için özellikle attım.
Açıldı açıldı. Teşekkür ederim ablacığım.
Rica ederim. Arılar, kelebekler, oh! Ve orada bir <laughs> koca kelebek. <laughs> Bahadır Ustam, ya herkes niye öyle diyor? Bu adamı niye çalıştırıyorsun bir hafta sonu? Ben mi çalıştırıyorum? Ben mi dedim hayatım yap diye?
Kurtarın beni.
<gasps> Fenasın.
Yok arkadaşlar yok.
Ben diyorum yapma hayatım diyorum. Bir hafta sonu da dinlen diyorum. Ama adamın içi durmuyor.
Şimdi açayım bir deneyelim bakalım.
Evet. Aç bakalım sonuna kadar. Evet. Güzel. Ocağımız yanıyor. Evet, dolmamız pişti. Üzerine ben sarımsak, limon karıştırıyorum. Ondan sonra piştikten sonra dolma. Kuru naneyi serpiyorum. O sosu da gezdiriyorum. Kapatıyorum demlenmeyi. Tamam. Şimdi burada da sarımsaklı köfte kaynayacak. Şu su kaynasın. Evet, şimdi de sarımsaklı köfte kaynıyor. Sarımsaklı dediğimiz şu. Sosuna bol sarımsak katıyoruz. Köftemiz şu şekilde. <laughs> Bulgur. Yine bulgur, tuz, un. Yoğruluyor. Ondan sonra bu biçim veriliyor. İçine küçük parmak batırarak top top yapıp sonra içine parmağını batırıyorsun. Sonra tuzlu suda haşlıyorsun. Bitmişi bu işte.
Üzerine o dediğim domatesli sos, yağ, salça karıştırılıyor sıvı yağ. Sonra 2 baş kadar dövülmüş sarımsak konuyor. Ondan sonra bolca domates sosu, yani domates, doğranmış domates ya da rendelenmiş domates. Bende şişe domates vardı. Tuz, karabiber. Onlar güzel fıkır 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 kaynıyor ağır ateşte. Sonra bu haşlanan köfteler şöyle şeklinde göstereyim. Suyu süzülüyor. Böyle geniş bir tepsiye koyuyorsunuz. Üzerine maydanoz. İşte bu. Sonra afiyetle yiyin. Kısa bir duyuru için açtım kamerayı. Özellikle ıhlamur topladığım dönemde hem Instagram'dan, Facebook'tan veya yine yorumlardan çok kişi ulaştı. Bize satmaz mısın diye. Ben de bugüne kadar hep böyle ürün fazlaları oluyor ama hani onu paketlemek, kargoya götürmek, aşağıya git gel gerçekten çok zaman alıcı diye böyle bir talebe evet diyemiyordum. Ama nihayet oğlum <laughs> internet üzerinden zaten iş yapıyor ama hani bununla uğraşamam anne demişti bana. Ama artık ürünlerimizi paylaşma konusunda yardımcı olmaya razı oldu. İsteyenler olursa aşağıya oğlumun WhatsApp numarasını yazacağım. Bu WhatsApp adresinden isteyebilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Ve bundan sonrasında da bahçemizde yetişen ürünlerden fazlası olursa ya da hani Nurcan komşum da hani ben onun da her şeyine bakıyorum, o bana aynı şekilde hani kimyasal kullanmıyor. Hani onun da ürünlerinden ya da benim ürünlerimden hani çok sanmıyorum ama hani böyle çok çok az 40 yılda bir fazlamız olursa sizlere temiz olduğundan emin olduğumuz ürünlerimizden fazlasını verebileceğiz. Evet, WhatsApp adresi aşağıda. Oğlumla iletişim kurabilirsiniz bu adresten. Bahadır'ı yolcu ettik. Arkadaşım biri de gitti. Evet, Bahadır burayı çok güzel bak çapayla, yani el çapasıyla belki 2 gün 3 gün uğraşacağım yere makineyle tırt dedi hemen geçiverdi. Şimdi bu domatesleri ben yatıracağım. Bunları, bu toprakları buraya doğru alacağım. Bu domatesleri yatıracağım. Bunlar da böyle olsun. Güzel oldu, güzel. Yani şu çapa aralığını gerçekten önceden bilerek ekim dikim yapsak çok kolay olacakmış her şey. Bu şekle fraktal deniyor.
Ve bunlar demin Handan da gösterdi. Kapanınca çok güzel gerçekten. Böyle çok gizemli bir şey. Böyle kozasının içine almış gibi. Değil mi?
Bak şurada daha büyükler var.
Oo evet. Ama çok zarif bir şey ya. Ne?
Yok yani.
Bunlar acaba ebe gümecinin mi? Bir şeyin çiçeği. Ama neyin?
Ebe gümeci böyle olmaz.